Pendik Belediyesi Engelsiz Yaşam Merkezi, engelli vatandaşlarımızın topluma adaptasyon sağlamalarına, yetenek ve becerilerini geliştirmelerine yardımcı olmak amacıyla hizmet veriyor. Tamamen engelli vatandaşlarımızın kullanımına uygun olarak inşa ettiğimiz merkezde, uzman eğitmenlerimizle birebir eğitim hizmeti sunuyoruz. Yaş sınırı olmaksızın düzenlediğimiz birebir okuma yazma eğitimlerini tamamlayan öğrencilerimize etkin okuma ve anlama eğitimleriyle destek olmayı sürdürüyoruz. Rehberlik servisinde her gün öğrencilerimizle konuşuyor, eğitim süreçlerini yakından takip ediyoruz. Öğrencilerimizin fiziksel gelişimleri için terapi ve rehabilitasyon desteği veriyoruz. Sanat atölyelerinde müzikten seramiğe farklı dallarda eğitimler gerçekleştiriyor, yeteneklerine en uygun alanları tespit ediyor ve eğitimlere ilgi duydukları alana yoğunlaşarak devam ediyoruz. Müziğin iyileştirici gücüne güveniyor, ritim ve enstrüman eğitimleri programlıyoruz. Eğitimler gün boyu devam ederken velilerimiz için de hobi ve el sanatı kursları düzenliyoruz. Biz el ele verirsek tüm zorlukları sevgi ve eğitimle aşabileceğimize inanıyoruz. Biz engel tanımıyoruz.